Kızılderililer fazla yürüdükleri zaman hemen bir ağaç bulur, altında oturur ve beklemeye başlarlardı. Onlara neyi bekledikleri sorulduğunda şöyle cevap verirlerdi. Bedenimiz hızlandı, ruhumuz geride kaldı. Ruhlarımızı bekliyoruz. Bazı sözlerin bilimi yapılmaz. Sadece oturup düşünülür. Bu da onlardan biri. Bütün bir kıtada atlarıyla gezinen bu insanları köşeye sıkıştırıp attıktan sonra koca bir kıtada bir başına kalan beyaz insan ne mi yaptı? Her yeri demir yollarıyla ördü. Amerikalı doğa bilimci, filozof Henry David Thoreau, demir yolları olduğu sürece demir yollarında çalışacak insanların da olması gerektiğinin farkındaydı. Thoreau'ya göre ortalama yetmiş sene yaşayacak bir insan için yakışır bir hayat değildi bu. Bize özgürlük diye sattıkları bu sistem çirkin ve anlamsızdı. Aradan bir asır geçti. Bu kez de her yeri otoyollarla çevirdik ve üstündeki otomobillere binmeyi özgürlük diye sattık. Tüm bunların neticesinde kara dumanlar yerine egzoz gazları ve korna sesleriyle donattık dünyayı. Sabah alarmlarla uyanıyoruz ve koşuşturmamız başlıyor. Asık suratlar, kaygılı gözler, ruhsuz bedenler, hep bir acelemiz var. Hiçbir şeye yetişemez hale geldik. Her gün yeni bir teknolojik alet çıkıyor. Ona yetişip aldık derken yenisi çıkıyor. Bir başkası senden ileride. Onu geçmen lazım. Onu geçiyorsun, bir başkası. Ruhlarımız çoktan kayboldu bile. Bütün gün ruhsuz dolanıyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz. Bütün vücudumuzu öfkeler kaplıyor. Hayatı yeterince anlayan bir canlı öfkelenmez. İnsanlar kendilerine, ruh hallerine, varlıklarına, sorunlarına, kurumsal dünyanın zihinleriyle bakıyorlar. İşte aradan geçen yüzyıllar sonra bile Kızılderililerin elinden aldığımız mutluluğu bir türlü bulamıyoruz. Bazılarımız para diyor mutluluğa. Oysa para sadece bu gerçeklikte bir şey. Onlar ise var olmanın bile ne kadar büyük bir şans olduğunun farkına varmışlardı.
Bu insanların savaşına bakarsak, özellikle mücadelenin son yıllarında artık ten rengi fark etmeksizin mezarların birbirine karıştığı bir zamanda ne kadar insanız dedirtiyor bize ve her şeye rağmen ne kadar insan kalabiliriz. John Donne'ın bin altı yüz yirmi dörtte yayımlanan kitabından şu sözlere bir bakalım. Ada değildir insan, bütün hiç değildir bir başına. Ana karanın bir parçasıdır, bir damladır okyanusta. Bir toprak tanesini alıp götürse deniz, küçülür Avrupa. Sanki yiten bir burunmuş, dostlarının ya da senin bir yurtluğunmuş gibi. Ölünce bir insan eksilirim ben. Çünkü insanoğlunun bir parçasıyım. İşte bundandır ki sorup durma çanların kimin için çaldığını, senin için çalıyor. Savaşın son yıllarında ise Duwamish Kızılderililerinin reisi, dönemin A B D Başkanı Franklin Pierce'e bir mektup yolluyor. Washington'daki büyük başkan bizden topraklarımızı satın almak istediğini bildiren bir mektup yollamış. Dostluktan söz etmiş büyük başkan. Ama biz sizin dostluğumuza ihtiyacınız olmadığını biliriz. Gökyüzünü nasıl satın alabilirsiniz? Ya da satabilirsiniz? Ya toprakların sıcaklığını? Ağzımdan çıkan sözler yıldızlara benzer büyük başkan. Hiç sönmezler. Bu yüzden söyleyeceklerime güveniniz. Havanın taze kokusuna, suyun pırıltısına sahip olmayan biri onu nasıl satabilir? Kutsaldır bu topraklar benim için ve ulusum için. Yağmur sonrası ışıltılı her çam yaprağı, denizi kucaklayan kumsallar, karanlık ormanların koynundaki sis, şakıyan böcekler ve bilin ki Kızılderili adamın anıları ağaçların öz suyunda saklıdır. Toprak bizim anamızdır. Bilesiniz ki derelerin ve ırmaklarından içinden geçen sular sadece su değildir. Atalarımızın kanıdır o. Babalarının mezarını geride bırakır beyaz adam. Toprağı çocuklarından çalar. Açlığın dünyayı saracak beyaz adam ve ardında koskoca bir çöl bırakacaksın. Sabahın sisi dağların karnından doğan güneşi görür ve kaçar. Lokomotif, demir yolları, öldürüp çürümeye bıraktığınız binlerce bufalodan nasıl kıymetli olabilir? Nasıl? Anlamıyorum.
Hayvanlar insanları bıraksa insanlar ruhlarının yalnızlığından ölmez mi? Hayvanların başına gelen insanın da başına gelecektir. Toprağın başına gelen oğullarının da başına gelecektir. Çocuklarınıza bizim öğrettiğimiz şeyleri öğretin. Toprak bizim anamızdır ve toprağa tükürülmez. Toprak insana değil, insan toprağa aittir. Beyaz adam neyi satın almak istiyor? Gökyüzü ve toprakların sıcaklığını mı? Koşan antilopların çabukluğunu mu? Biz size bunları nasıl satabiliriz? Ve siz nasıl satın alabilirsiniz? Bir kağıt parçasını imzaladığımız ve beyaz adama verdiğimiz için her şeyi yapabileceğini mi zanneder beyaz adam? Havanın tazeliğine ve suyun pırıltısına sahip değilsek bunu nasıl satabiliriz size? Son bufalo da öldüğünde onları tekrar nasıl satın alabilirsiniz? Beyaz adam geçici bir iktidardır ve o kendini her şey zannetmektedir. Bir insan annesine sahip olabilir mi? Günlerimizin kalan kısmını nerede geçireceğimiz önemli değil. Çocuklarımız babalarını gururları kırılmış gördüler. Savaşçılarımız utandırıldılar. Yenilgiler sonrası kendilerini içkiye ve yemeğe verdiler. Bu yolla vücutlarını uyuşturuyorlar. Birkaç kış ömrümüzün kaldığı bu topraklarda yakında matemimizi tutacak tek bir kişi bile kalmayacak. Ama niye ağlayayım? İnsanlar denizdeki dalgalar gibi gelip geçerler. Biz gidiyoruz. Ama beyaz adamın da bir gün keşfedeceği şeyi bugünden biliyoruz. Hepimiz aynı büyük ruhtan geliyoruz. Beyazlar da bir gün bu topraklardan gidecektir. Belki de bütün ırklardan daha çabuk. Yataklarınızı zehirlemeye devam edin ve bir gece kendi çöplerinizle boğulacaksınız. Bu kader bizim için şu anda bilinmezdir. Fakat biliyoruz ki batışınızda her tarafta parlak bir ışık yayacaksınız. Bütün bufalolar öldürüldükten, yaban atları ehlileştirildikten, ormanın en gizli köşelerine kadar dünya insan kokusu ile dolduğunda, sevimli tepenin görüntüsü konuşan tellerle kirletildikten sonra bir bakacaksınız ki gökteki kartallar yok olmuş, hızlı koşan taylara elveda demişsiniz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu yaşamın sonu ve sadece daha fazla hayatta kalmanın başlangıcıdır. Biz kardeşlerininkinden ne kadar farklı olursa olsun her insanın istediği gibi yaşamasını savunuruz. Eğer biz teklifinizi kabul edersek bu sadece yeni toprakları güvence altına almak için olacaktır ve orada son günlerimizi rahat ve huzurlu geçirebiliriz belki.
Size bu topraklarımızı sattığımız zaman siz onu bizim sevdiğimiz gibi seviniz. Onunla bizim ilgilendiğimiz gibi ilgileniniz. Ve onu bugün bulduğunuz gibi hatırlayınız. Bu toprakları ve üzerindeki canlıları çocuklarınız için koruyunuz. Çünkü bu dünya kutsaldır. Beyaz adam bile ortak kaderimizden kaçamaz. Belki biz hepimiz kardeşiz. Bunu zaman gösterecek. Çanlar bizim için çalıyor. Benim, senin, onun, hepimiz için çalıyor. İnsanlık tarihinin en ruhsuz dönemindeyiz ve herkes farkında çanların çaldığını. Bir ağaca yaslanıp kafanızı gökyüzüne kaldırın ve bekleyin. Ruhunuz sizi bulsun.